yirmi dört gerek yirmi dört Haziran'da ve gerekse daha sonraki e, Sayın Babacan'ın partileşme sürecinde Abdullah Gül'le temaslar ve buna benzer hususlarda şunu görebiliyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun kafasındaki Cumhurbaşkanı adayı e, Sayın Abdullah Gül, olmazsa Ali Babacan gibi bir isim. Muharrem İnce bu çıkışıyla bunun yirmi dört Haziran'da nasıl önüne geçtiyse şimdi tekrar önüne geçiyor.
Bir öne alma mı o zaman bu?
Ön alma değil. Bir Cumhuriyet Halk Partili olarak ya da bir e, Atatürkçü bir isim olarak ben varım e, ve yirmi dört Haziran'da benim belli ölçüde bir başarı hikayem var ve en güçlü Cumhurbaşkanı adayı benim diyor.
Ee, ama şöyle bir durum var. Biz yirmi dört Haziran seçimlerine bakacak olursak Sayın İnce'nin kendi ifadesi de var. Çok kısıtlı bir zamanı vardı değil mi açıklandığında? Şimdi ise çok daha öncesinde bir adeta herkese meydan okuma yapıyor Sayın İnce.
Evet.
Acaba bu zamanın kısıtlı olmasının dezavantajları olduğu kadar avantajları da var. Zamanın uzun olmasının kendisine dezavantajları da olur mu? Çünkü bundan sonra tüm gözler Sayın İnce'de olacak.
Tabii bu, e, açı, e, bu açıdan bakıl, bakılacak olursa şöyle bir husus var.
Bu süreci yönetmek zorunda kalacak.
Seçim kampanyaları e, ki aslına bakarsanız e, Cumhurbaşkanlığı seçimleri her zaman çok önceden başlar. Seçim kampanyaları ne kadar uzun olursa da bir adayın soluğunun ya da nefesinin seçime kadar yetişebilmesi oldukça zordur.
Hmm.
Bu kaynaktır, efendim zamandır, bir sürü evet söylem ve buna benzer bir birçok şeyin organize edilmesi gerekir.
Söylem, değil mi? Sloganlar.
Bu bir belli ölçüde handikaptır. Belli bir alana sıkışmış olmasında dezavantajları var. Bir taraftan avantajları da var. Bu e, nefesin yetişmesi, efendim kaynakların yetişmesi ve benzeri gibi hususlar değerlendirecek olursak. Ama öte yandan daha geniş kitlelere erişebilmek anlamında e, en ücra noktalara kadar erişebilmek, kendini doğru ifade edebilmek, birebir temas kurabilmek anlamında da e, ciddi bir e, aslına bakarsanız imkan da sunuyor. Bu imkanı adayın ne şekilde kullanabildiği ya da ne şekilde kullanabileceği en temel e, soru işareti. Bunu iyi kullanabilen başarılı olur, iyi kullanamayan da başarısız olur.
Erken çıkan yol alır mı? Bunu göreceğiz. Bir de tabii her süreçte, bu siyasi süreçte yol arkadaşlıkları çok önemli. Sayın İnce'nin tecrübesi Türkiye'deki siyasi tecrübe anlamında belki de en yetkin isimlerden birisi baktığımızda. Ama şimdi Sayın İnce'ye Muharrem İnce'nin yol arkadaşlarından bahsediyoruz. İşte zaman zaman haberlerde veriyoruz. Kimi liste dışında kaldı, kimi C H P'de, kimi dışarıda kaldı. Böyle bir ekibi var mı Sayın İnce'yi destekleyen? Onlarla yol hareketinde çıkarken şimdi beraber mi yoksa bireysel bir harekette mi bulunuyor şimdi?
Yani bireysel olarak çıktığını söyleyebilirim. Yani şey olarak benim gözlemim. Çünkü yanında birlikte fotoğraf verdiği başka isimler yok. Onu ayıran bu özellik.
Hmm.
Ama diğer taraftan şunu söyleyebilirim ki daha genç, efendim geleceğe ilişkin söyleyecek sözü olan mil, milli, Atatürkçü isimlerle yol yürüyecektir. Bir isim söyleyeyim mesela. İrem Çiçek. İrem Çiçek biliyorsunuz bir televizyon kanalına boykotu vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nin. O sebepten dolayı ihraç edilmişti partiden. İrem Çiçek Muharrem İnce ile birlikte hareket edecek isimlerden birisi. Diğer başka isimler var ama e, onları
Ama şu şöyle bir şey mümkün mü? Ee, yani Türk siyasetinde artık Cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde elli almanız yetmiyor. Artı biri de alacaksınız ve e, artık tek bir siyasi partiden e, ekiple çalışamazsınız.
evet
Birçok rengi barındırmak durumundasınız. Yani Sayın Muharrem İnce'nin ekibi veya e, aday olacaksa herhalde sadece C H P'den oluşmaması gerekiyor bu süreçte.
e, mutlaka ama e, bakıldığı zaman en temel dayanağı da Cumhuriyet Halk Partisi olacaktır.
Çekirdek kadro.
Oy tabanını eğer bir parti kuracaksa oy tabanında Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, belli bir kesimine dayanacaktır. Yani ben benim tahminim, araştırmada var, ona, ona da geleceğiz belki ama benim tahminim Sayın İnce'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nden en az beş puanlık bir e, oyu eğer bir parti kurarsa oraya taşıyacağı yönde. Diğer taraftan İYİ Parti'den de en az e, üç puanlık bir oy alabilme potansiyeli var. Milliyetçi Hareket Partisi'nden de belki bir puan e, civarında bir oy alabilir. AK Parti'den de oy alma potansiyeli var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylar içerisinde e, AK Parti'den oy alabilecek isimler oldukça sınırlı. E, Sayın Kılıçdaroğlu'nun
Yani tüm kesimlerden oy, oy alabilen bir isim o zaman Sayın Muharrem İnce.
şöyle söyleyebiliriz, bir e, duruşu var. Bu Anadolu solculuğu ya da Anadolu solculuğunun belli bir şeyi vardır. Belli ölçüde işte cuma namazlarına gider ya da bayram namazlarına gider. Nitekim e, Sayın İnce Ayasofya'nın açılışına da katıldı. E, burada bir e, duruş sergiledi.
Duruş sergiledi.
Diğer taraftan e, özel yaşamıyla e, ilgili bakıldığı zaman e, bir e, farklı bir çizgi çiziyor. E,
Ama şunu, madem Ayasofya üzerinden konuşacağız. Şimdi e, Ayasofya'nın açılışında, Ayasofya Camii'nin açılışında orada olanlar vardı. İşte caminin içerisinde bulunan liderler vardı. E, hiç katılmayanlar vardı. Sayın Muharrem İnce de e, dışarıda e, bu namazını, cuma namazını eda etti. Yani bir üçüncü yol gibi oldu. İşte ittifak süreçleri var ya, Cumhur İttifakı, Millet İttifakı. Acaba e, yani bizler de merak, üçüncü bir ittifak mı geliyor şeklinde bir de sorular da var.
e, Üçüncü ittifaktan ziyade ben dur, duruş olarak Sayın e, İnce'nin e, Bu e, şeyini, rotasını belli ölçüde özellikle yirmi dört Haziran öncesi ya da iki bin on sekizden beri takip eden bir araştırmacı olarak şunu söyleyebilirim.
Üçüncü yol, üçüncü
E, zaten dayanağının orası olması gerekiyor. Diğer türlü başarılı olabilme potansiyeli yok.
Hmm.
Neden derseniz Cumhuriyet Halk Partisi içerisinden bir söylem geliştirirse Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy oranı belli bir e, yere gelip dayanıyor. yüzde yirmi beşi yirmi beş nokta doksan beş alabildiği en yüksek oy Sayın e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Daha önce yetmişlerde Sayın Ecevit'in almış olduğu yüzde kırk bir var. E, orayı aşamamış bir durumda. Sayın İnce'nin e, durduğu yerde birazcık daha bunu aşan bir pozisyon olacak. Bu e, pozisyonda da e, işte e, biraz daha merkeze kendisini konumlandıracak. Bu konumlandırdığı merkezde de e, muhtemelen e, her partiden oy isteyecek, AK Parti'den de isteyecek ve kendisini ifade ederken e, kendisinin Cumhuriyet Halk Partili, e, sosyal demokrat, solcu ama Atatürkçü olduğunu, e, kırmızı çizgisinin Atatürk e, olduğunu sürekli söyleyebiliriz.
Ya Muharrem İnce'yi e, Türkiye toplumu biliyor aslında kim olduğunu, duruşunu ama bundan sonra vaat edecekleri daha önemli değil mi?
Evet.
Çünkü e, evet çizgisi belli bir isim, e, Türkiye'de duruşu belli bir isim ama e, Türkiye'ye nasıl bir gelecek vaat edeceği de herhalde önümüzdeki dönemde e, önemli. Bu süreçte sadece geçmişi değil geleceği de anlatmak durumunda.
Elbette bu noktada tabii ki yarınki açıklamasından benim beklediğim şu. Bir taraftan hukuku temel alacak, hukukun üstünlüğünü temel alacak. E, Atatürkçülük en olmazsa olmaz kırmızı çizgisi olduğunu söylemiştim. E, diğer taraftan da ekonomiyle ilgili sıkıntıları dile getirerek e, kalkınmayı belli ölçüde artıracak bir takım söylemler geliştirecek.
Çözüm
Evet, e, ka- kadın sorunları, efendim e, kadına yönelik şiddet ve çocuk istismarı ile ilgili çok net bir söylem ortaya koyacak.
yöntemleri.
Çevre ve hayvan hakları üzerinden bir söylem inşa edecek, e, bir e, hareket başlatacak diyebilirim.
Biraz rakamları konuşalım. Şimdi tabii siz çok sayıda araştırma yapıyorsunuz parti bazında, isimler bazında ama tabloyu nasıl görüyorsunuz? Siyasete yeni katılan partiler var. Sayın İnce'nin yarın ne diyeceğini merak ediyoruz ama tüm bunlar nasıl karşılık bulur milletimizde?
E, bu rakamlara gelmeden önce kısa bir süre iki bin on dokuz